E, birinci nesil e, yerine alışmaya çalışır. İkinci nesil para kazanmaya uğraşır. Üçüncü nesil ise e, atalarının izini sürer. Ben de üçüncü nesil Giritli olarak atalarımın izini e, sürmeye çalıştım. E, üç tane yayınlanmış e, kitabım var bunun hakkında. E, on yıl e, araştırma yaptım. Bu arada e, beş defa Girit'e gittim. E, herhalde yüzün üzerinde kitap okumuşumdur. E, birinci kitabım e, Ahmet Cemal, e, dedesiyle ilgili, Cemal amcamın, yani benim babamın. E, ikinci kitap onun kızı Halime ile ilgili. E, üçüncü kitapta e, babaannemin mübadele hayatıyla ilgili. Onların dramlarını kitaplaştırdım. E, Taner Yasa Bey de iyi bilir. Aslında bugün getirecektim o kitapları. Ee, inşallah başka bir gün o kitapları getirmeye size söz veriyorum. Ve e, kitaplarımdan herhalde e, bitti vaktiniz değil mi? Benim kitaplarımı, evet, benim kitaplarımı anlatacak kadar e, vaktim yok zannedersem.
Biz de konuşmacı olarak rica ederiz. Ben on dakika var, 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 var on dakika.
E, çünkü e, derin, uçsuz bucaksız e, bir konu bu. E, benim de araştırma yaptıkça e, iniyor devamlı, aşağılara iniyor. E, benim oğlum Amerikan Koleji e, mezunu. E, onun okulundan bir aile ağacı diye e, bir e, ödev verdiler. Ben de aile büyüklerini e, topladım böyle. E, öğrenmeye çalıştım aile büyüklerimizden. Sonra e, bu virüs benim içime girdi. Başladım kitaplar okumaya. Ben buna başladığımda e, Girit hakkında, bu mübadele hakkında ne dernekler daha kurulmuştu, ne de bu kadar e, kitaplar yazılmıştı. E, kimler dedim yazdı. İşte e, Sabah Altınsay Kritimu yazmış. Ahmet Yorulmaz'ın üçlemesi vardı. E, Ali Erkal'ın Girit kitabı bile daha çıkmamıştı o zaman. E, Nikos Kazancakis, e, Girit'te yaşayan e, bir e, Yunanlı ve Türklerle iç içe yaşamış. Nikos Kazancakis'in bütün kitaplarını okudum. E, bu arada hızlı okuma kurslarına gittim, yazarlık atölyelerine gittim. E, çocukluğumuzdan beri de e, ailemizin e, bir öyküsü var. E, babamın dedesi Ahmet Cemal Bey, e, Osmanlı'nın son zamanları, onlar da özgürlük savaşçısı, dağlara çıkıyorlar. E, bu arada Rum papazın kızına aşık e, Ahmet Cemal. E, dağda tabii alışık değil, hemen bunu zindana atıyorlar. Zindandan kadın kılığında e, kurtuluyor, maceralı bir yolculukla papazın e, kızıyla birlikte varıyor ve papazın kızı doğum yapıyor. İşte birinci kitapta bununla bitiyor zaten.
Ee, dediğiniz gibi bu kitabı yazarken ne akrabalarım çıktı. Ee, Cevat Şakir Kabaağaçlı ile bile akraba olduğumuzu buldum. Şakir Paşa ile akraba olduğumuzu buldum. Ee, sizin de öyle bir e, bağlantımız varmış. İnşallah bu konuyu daha e, geniş biçimde başka bir şeyde sizin vaktinizi de almak istemem.
O kitabı siz mi yazmışsınız?
Evet.
Ay, Cemal Derviş de çok okudum.
Ee, Düşlerde Kalan Girit e, birinci kitabım. İkinci kitabım Düşlerde Kalan İzmir. Eleni'nin kızı e, Halime e, öbür adı.
Eh, bir, bir konuşmacı daha bulduk şimdi kıymetli.
Evet. Ha ben e, ben hani e, Taner Bey'in e, devamında konuşma yapacağım zannettim ama tamam.
Çok kıymetli. Ocak ayında bir gün ver bana, salı.
<laughs> Oldu. İnşallah kitaplarımı da getiririm o gün.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, konular çok aslında. Ee, dediğiniz gibi siz de mesela e, diyorsunuz ben de üçüncü kuşak mübadilim. Ee, şimdi
Büyük dedemin, babaannemin dedesinin Romanya müftüsü olduğunu biliyoruz.
hı hı. Ha, Romanya.
Onun anlattığı hikayeler var.
Hı hı. Şimdi inilebiliyor biliyorsunuz.
Kavalalı.
Mesela Nüket Atiyeke diye bir e, bayan e, Girit'e gidip bu araştırmaları yapmış ve e, girip çıkarabiliyorsunuz aile ağacınızı.
İşte o ortam daha detaya girmek istiyorum.
Hı hı.
Yani
Cem.
Siz de benim gibi virüs düşünce, ama ben bunun şöyle vazifemiz olduğunu düşünüyorum.
başlıklar
Çünkü e, Yunanlılar daha entelektüel olduğu için e, gittiklerinde ilk ağızdan yazmışlar. Biz bunları yazmak zorundayız. Ki çünkü kayıt altına almak zorundayız.
Söz.
Bütün dünya onların gözünden görüyor her şeyi. Çok teşekkür ederim bana söz verdiğiniz için.
Şamil Bey. Vakitten